Evet arkadaşlar, uygulamalarımıza devam ediyoruz. Sayı basamaklarını tek tek alma C++ kodunu yazacağız. Kullanıcıdan 3, 5 basamaklı olabilir. Onu kendimiz belirleyebiliriz. Biz 5 basamaklı olsun arkadaşlar. Öyle bir sayı belirleyelim. Integer sayı diyeyim arkadaşlar ve bu sayıyı kullanıcıdan alalım. 5 basamaklı sayı giriniz diyelim. Ve bunu alalım arkadaşlar kullanıcıdan. Şimdi şurada basamak değerlerini bir değişken oluşturalım. Integer birler basamağı olsun. Onlar, yüzler, binler, on binler. Şimdi sayıyı aldık kullanıcıdan. Sırasıyla alalım arkadaşlar. Birler basamağımız sayının en sonundaki sayı. O yüzden 1 eşittir diyeceğiz. Sayının mod 10'unu aldığımız zaman bu birler basamağı oluyor. Şimdi onlar basamağını alalım arkadaşlar. Onlar eşittir. Gene sayının mod 10'unu alacağız ama sayıyı bir eksiltelim. Yani bir basamak düşürelim. O yüzden almadan önce şöyle yapacağım. Sayı eşittir sayı bölü 10 diyeceğim. Bu sondaki bir rakamı yok ediyor. Peşinde gelen rakamı bu şekilde onlar basamağı olarak alıyoruz. Tekrar onlar yüzleri alalım. Sayının mod 10'unu alacağız ama gene sayı bir rakam da eksiltelim şurada. Sayı eşittir sayı bölü 10 diyelim. Tamam. Yüzler, binleri alalım. Sayının mod 10'unu alacağız. Ancak sayıyı bir eksilteceğiz rakam olarak. Sayı bölü 10 diyelim. Son olarak zaten bir rakam kaldı. O da 10 binler oluyor. 10 binler eşittir sayı. Tabi sayıyı şurada sayıyı gene sayı bölü 10 diyerek bir rakam daha eksiltiyoruz. Tamam arkadaşlar. Şimdi bunu ekranda yazdıralım. Şöyle 10 binler diyelim. Şöyle bir tab boşluk verelim arkadaşlar. T dedim. 10 binler, binler. Gene aynı şekilde bir tab boşluk verelim. Yüzler, bir tab boşluk verelim. Yüzler 10 diyelim. Tabi burada yüzler 10, 1.
Bir tab boşluk vereceğim ve en son 1'i de bu şekilde yazalım arkadaşlar. Şimdi F11 ile bir çalıştıralım. Şurada neyi unutmuşuz? 10, yüzler, onlar. Tamam. Şimdi F11 ile çalıştıralım. 5 basamaklı sayı giriniz. Girelim. 1, 2, 3, 4, 5 diyelim. Enter'layalım. Gördüğünüz gibi sayımızı basamak basamak ayırdı. 1, 2, 3, 4, 5 diye. Bu tabları isterseniz n yapalım. Satır başı yapsın. Her rakamı yeni bir satırda yazsın. O yüzden şu T'leri n yapıyorum arkadaşlar. Tamam. Şimdi F11 ile tekrar çalıştırıyorum. 1, 3, 5, 7 ve 9 diyeyim. Tek sayıları yazdım. Gördüğünüz gibi rakamları birbirinden ayırdı. Bir tane daha yapalım. 2, 4, 6, 8 ve 0 diyelim. Enter'ladım. Gördüğünüz gibi rakamları birbirinden ayırdı. Bu uygulamamız da bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.